Sola inen var mı? İlla vardır. Kimsenin tribini çekmeyeceğim. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Bence gelen var. Şu an inen var. Kastı. Görmedim de çok kastı. Dinlemeyi de mi alsaydım lan? Evden. Evdeki adam gidiyor.
Enemies ahead!
Ağacın altında. Nerede lan? Bir tane mini bir tane mini sesi geldi arkadan. Üç hangarlara doğru.
Enemies ahead!
Oradaki kaçıyordu. Lan sakın aşağı aşağı düşme, sıçarım. Sabahtan beri koşuyorsun oralarda. Evler tamam.
Enemies ahead!
Diğer helikopter nereye gitti lan?
Enemies ahead!
Diğer helikopter geliyor.
Nereye indiklerini. Ben buradayım. Ha, helikopter geliyor öteki taraftan. Tara patlayacak tara. Şu evde de oda var ha.
Enemies ahead.
İnşallah bu alan kasması falandır. Oha. Bize. Kime olacak? Bize attı. Hospital'ın üzerinde. O da bayıldı. Bir tane kaldı. Bir kişi kaldı. Senin çatında, çatında. Senin çatında. Hepsi öldü.
Hmm, ben baygınım bu arada. Aa, hospital'da da helikopter varmış lan. Şu direkt önümüzdeki lootta bombacı kıyafeti var.
Enemies ahead!
Oğlum onlar loot'ta almış gibi duruyor lan. Nerede?
Enemies ahead!
Aa, helikopteri alıyor. Bilmiyorum da vardır. Al gel al. Al çıkalım. beş elli altı deposu bu pezevenkler. Bende de çok var. Buradan ağrı kesiciyi alacak kadar bir şey bırakayım artık. Sis almışım onu. Neyse. Her şey tamam. Aa. Üstü alan salaklar bunlar.
Enemies ahead!
Abi otuz küsür tane R P G mermisi bıraktım. Siyahı çektin değil mi? Ben şu aşağıdaki şeyi al. E, helikopter almayı unutma. Ben şu aşağıdakinden siyah çekeceğim. Olduğu gibi alana girmeye çalışacaklar. Alan çok kötü vuruyor. Yani oradan gelecekler. Alana en yakın yere girmeye çalışacaklar. Abi ben anlamıyorum. Ben beşle sınırladım o siktimin şeyini. Niye? Ne bileyim dokuz tane eşecek almış, şey almış. Çanta dolu hiçbir şey alamıyordum.
Olsun.
Enemies ahead!
Atla ya, helikopterde hallederiz bunu. Oha, helikopteri de öyle bir açıkta bırakmışız ki ama. Çok dibimizde. Ha, oradalar. Yedi bir tane amına koyayım. Taradım belki düşek ha. Derken taradım ve düştüm. Size baygın, bunların yaşayan hayatta kalan arkadaşım var lan. Hadi gidelim. Keşke o bottaki altı x'i de çekseydim ya. Sen ölümüne mi susadın? Ha, burada. Çak şuna R P G. Siktir git am. Güzel yedin ha. Bu da yedi. Tararlarsa falan direkt atlar. Bence biz burada atlamalıyız. Helikopter. Arkadan helikopter geliyor. Açığa düşmem. Açığa düşmem. A- Alan verdi yine amına koyayım. Abi solumuzda da araba var ha, dikkat et. Solumuzdaki araba bizi pek görmez de önümüze çıkabilirler yani, direkt önümüze. Alana girdiğin zaman benim gelmemi bekle hacı. Alana girdiğin zaman benim gelmemi bekle, sonra kuytu köşeden bir yerden siyah kullan.
Bir bilgi almamız lazım.
Enemies ahead! Enemies ahead!
altı x'ten nefret ediyorum ya. Geldim. Sen seni patlatacağım, çık. Bitirdim.
Enemies ahead!
Arkamız sıkıntı, arkamız.
Enemies ahead!
Arkadaşı var mı lan onun?
Enemies ahead!
Bok yiyenlerde de şey yok ki. O arka.
Firing sounds detected.
Nereden sıkıyor lan? Ha gördüm. Evin orası. Ev baygın.
Firing sounds detected.
Hacı şu tarafa yürü.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Orayı alırsak oyun biter de evde adam var. Oğlum önümüzde ramp. Önümüzde rampa. Ha.
Enemies ahead!
Alan. Alan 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 alan. R P G ne kuvvetler. Aha.
Biz hariç iki. Biz, biz hariç iki kişi. Al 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 al. O da arka evde bir yerde. Alt katta. Alt katta. İkisi de alt katta, üst kata çıkıyorlar.